Ozan Bey, Zeynep Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Ozan Bey, bu yıl altıncısı düzenlenen Uluslararası Kozmetik Kongresi ile ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Çok verimli ve güzel bir kongre oluyor. Çok e, önemli katılımcıların olduğu, e, yoğun bir temanın aktif olarak işlediği ve e, aslında temel anlamda tüm kozmetik firmaların üzerine durduğu bir konu işlenmiş. Tema bizim ilgimizi çektiği için zaten biz en başta sponsor olarak katılmak istedik. E, çünkü sürdürülebilirlik e, ve yeşil mutabakat e, aslında geleceğin en önemli konularından bir tanesi. E, birçok kozmetik üreticisi olan e, sektörde firmalar da bu alana odaklanıyor ve bu alanda projelerini devam ettiriyor. E, ben çok memnunum katılmaktan. E, çok güzel bir organizasyon olmuş. O yüzden başta e, dernek üyelerine, yine emeği geçen e, katılımcı sponsor firmalarının tamamına teşekkür etmek isterim.
Peki bu bahsettiğiniz yeşil mutabakat ve sürdürülebilirlik konularının kozmetik sektörü için önemi nedir sizce?
Şöyle, e, öncelikli olarak kendi ciltlerimizde kullanmış olduğumuz ürünler, ilk etapta doğadan, doğrudan organik olarak elde edilen ürünlerin kalitesi e, ve bu kullanılan maddelerdeki e, yan etkisi olan maddelerin bertaraf ediliyor olması, doğaya e, bir zararın olmuyor olması kişilerin aslında kozmetik alımını etkileyen ana faktörlerden bir tanesi. Yani ben tamamen organik bir e, ürünü kendi cildimde kullanmaktan memnun olan birisiyim. Yine doğaya zarar vermediğini bildiğim takdirde.
Peki bir sonraki yıl yapılacak kongre için önerileriniz olur mu?
Daha fazla aktif katılımcının açıkçası ben olmasını isterim. Onun haricinde bence çok güzel bir tema, güzel bir ortam. Daha yoğun, daha geniş bir platformda daha faydalı, verimli bir kongre olabilir diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.